İzmit depremini yaşadım ben. Oradaydım yine. Orada da yine bu tür yardımları yapıyorduk. Vatandaşımızın sokakta kalmaması için ne yapabiliriz diye. Çadır tabii çok ileriye yönelik vatandaşlarımızı barınması için doğru olmayabilir. Biz kendimiz için acil kullanımında kullanabileceğimiz konteynerleri hazırladık ve hepsini buraya getirdik İslahiye. İlk bir alanda çalışalım dedik. Bu bölgeye 3000 kişinin yaşayacağı, yatacağı, yiyeceği, ibadet edeceği, çocukların kreşleri, spor alanları, her şeyini düşünerek bu konteyner kente başladık. Önümüzdeki pazartesi inşallah 3000 kişiyi buraya yerleştireceğiz. Acil ihtiyacı için de yan tarafta bizim kendimizin ürettiği panellerle güneş enerji santrali kuracağız. Elektrik kesintisi olduğunda o burayı besleyecek. Her türlü ihtiyaçlarını, yemeklerini, her yaşam için tüm malzemelerini de burada bu şekilde konteynerimizde döşedik. İnşallah kişisel bakım ihtiyaçlarını bile içine koyacağız. Bunu AFAD ve devletimiz karar verecek. Onların bize verdiği listeye göre buraya yerleştireceğiz. Devletimiz kalıcı konut yapacak ya, benim kanaatim tabii bir yıl içinde onlar bitince bunları kalıcı konutlarına götürdüğünde başka yerde kullanırız bunları inşallah. Bu 3 metreye 3'e 6, 18 metrekarelik bir oda. Bunun içinde ne var? 6 kişinin yatabileceği yatak ranza şeklinde. Bunun nevresimi, battaniyesi, yorganı, yastığı, her şeyi var. Kişisel eşyalar için dolabı var. Çalışma masası var. Isınması için elektrikli sobası var. Ve her 8 konteynerin arasında 8 kişilik banyo, tuvaletleri var. Buralar ayrıca bu gelecek vatandaşlarımız kullanması için sabunu, hijyen kitler, her şeyini de içinde tedarik edeceğiz. O şekilde teslim edeceğiz vatandaşlarımıza. Wi-Fi'de çalışıyor arkadaşlarım koyacak.
Barınmayla ilgili hususlar ön plana çıkmakta, talepler ön plana çıkmakta.
Önceliğimiz bu mu efendim şu an?
Bunların bir kısmı çadırlar vasıtasıyla ama daha da nispeten biraz daha kalıcı bir şeyler yapmak gerekiyor. Burada Kalyon Vakfı, Cemal Kalyoncu Bey'in öncülüğünde 3000 vatandaşımızın barınabileceği konteyner alanı inşa ediyor. Burada hem yeme içme, mutfak ihtiyaçları, onun dışında tuvalet, banyo vesaire ihtiyaçların olduğu bir alan. Bu tür alanlara ihtiyaç var. Ben bakımdan AFAD'la koordineli olarak bu bölgeye, buradaki felaket Muhatap olmuş vatandaşlarımıza yardım etmek isteyenlerin, destek olmak isteyenlerin koordineli olarak buradaki ihtiyaçlar ve talepler doğrultusunda destek vermesi, hazırlık yapması, çalışma yapması gerekir diye düşünüyorum. Tabii kalıcı olarak uzun vadeli buradan çıkartılması gereken dersler de var. Coğrafyamız, ülkemiz deprem kuşağında ve belli periyotlarla tam olarak kestiremediğimiz şekilde depremle muhatap olacağız. Bunda hiçbirimizin tereddüdü yok.